Gülerin yemeklerine hoş geldiniz. Kahvaltı sofralarınız arasında mutlaka denemeniz gereken lezzetli ve aynı zamanda da çok doyurucu bir tarifle karşınızdayım. Ispanaklı omlet yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim. Tavamın içerisine sıvı yağ ekleyip yemeklik doğramış olduğum çok az soğanı koydum ve şimdi de ayıklayıp yıkadığım ıspanaklarımı ince bir şekilde doğruyorum. Öncelikle ıspanağımı kavuruyorum arkadaşlar. Ocağımın altını açtım. 1-2 dakika soğanları kavurduktan sonra ıspanağı ilave ediyorum ve ikisini birlikte sotelemeye başlıyorum. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. İddia ediyorum kahvaltı menüleriniz arasında favori tariflerinizden bir tanesi olacak. Ispanağımın içerisine renk vermesi için çok az da kapya biber doğradım. Ispanaklı harcımı güzelce kavurdum. Bir kenara soğuması için bıraktım arkadaşlar. Şimdi de omlet kısmını yapıyorum. Bir karıştırma kabımın içerisine 2 adet yumurtayı, yulaf, beyaz peynir, tuz, pul biber, çok az kekik ilave ettim ve çırpıcımla iyice çırpıyorum. Ispanaklı omletimin içerisinde yulaf olduğu için çok doyurucu, protein açısından zengin, sebze ve peynir sevmeyen çocuklara ıspanaklı omlet yaparak yedirebilirsiniz. Yumurtalı karışımımı hazırladıktan sonra tavaya sıvı yağ ekliyorum ve daha sonra yumurta karışımımı güzelce döküp omletimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Tavayı sağ sol yaparak yumurtanın kalan kısımlarını da güzelce toparlayın. Yumurtam pişti. Şimdi de üzerine ıspanaklı hazırlamış olduğum harcı döküyorum arkadaşlar. Ispanaklı omleti mutlaka deneyin. Gerçekten güzel, doyurucu ve lezzetli bir tarif. Bir kere denedikten sonra eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Ispanaklı harcımı omletimin üzerine yarısına yaydım ve üzerine kaşar peyniri rendesi yerleştiriyorum. Omletimi spatulamla düzgün bir şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Kaşar peyniri eriyene kadar omletimi birazcık daha ocakta tutuyorum ve daha sonra servis tabağına almak için hazırlıyorum. Yapımı oldukça kolay, doyurucu özelliği olan, aynı zamanda sağlıklı beslenmek isteyenlerin yapabileceği bir tariftir. Sizlere dilimlenmiş halini de göstermek istiyorum.
Bu arada size bir pratik bilgi vermek istiyorum. Ispanağı kavurma aşamasında kavurduktan sonra isterseniz buzdolabının alt bölümünde veya dondurucu gözünde de saklayabilirsiniz. Omlet yapmak istediğiniz zaman elinizin altında hazır olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet lezzetli güzel bir omlet tarifi oldu. Sebze ve peynir sevmeyen çocuklara da bu şekilde omlet yaparak yedirebilirsiniz arkadaşlar. Eminim onlar da çok beğenecektir. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese sevgiler.